Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle GTA 5'te taksici olacağız. Evet, bugün sizlerle GTA 5'te taksici olacağız. Ama ben öncesinde bir bu oyunun sesini bir kapatacağım. Çünkü çok ses gelecek. Oyundan çok ses gelecek. Şu bakın, böyle kapattım. Evet, GTA 5'te bugün taksici olacağız. Hemencik o zaman taksici olmaya başlayabiliriz. Hemen yolcu bir alalım bakalım. Bir bekleyelim, yolcumuzu alalım. Evet, o da mavi yer geldi ve yolcuyu almaya gidebiliriz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. 200 abone olduk. Hepinize gerçekten çok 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 ama çok teşekkür ediyorum. 200 abone olduk. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Şuradan dönelim. Ve hemencik gidelim alalım ha taksiye. Gel. 2 kilometrelik bir yer. Şuradan döneceğiz. Şuradan dönelim. Buradan dönemeyeceğiz yoksa. Şuradan dönelim hemen. Oradan adam izin vermedi. Hemen arkamızdan adam geldi çünkü bak. Böyle yapalım ve dönelim hemen şuradan. İçeriden süreceğim birazcık. Çarpmamaya özen gösterelim. Gerçek hayatmış gibi süreceğim çünkü. Çarpmamaya özen göstereceğim. Gerçek hayatmış gibi sürmek istiyorum çünkü. Şuradan hemencik şöyle aralardan, daha doğru ara değil aslında bu normal düz yol. Nereye gidiyoruz? Anladım. Abinin kardeşin düğünü varmış da oraya gidiyoruz. Ben de aslında yani Los Santos'a sonradan geldim. 10 senedir Los Santos'tayım. Aslında ben eskiden Türkiye'de Akasya Durağı'nda taksiciydim abicim ya. Evet, Akasya Durağı çok iyi bir taksi durağıydı. Oradaydım ben eskiden ama bir şey oldu. Dizi bitti. Biz de işsiz kaldık. O yüzden Los Santos'a geldik. Burada taksicilik yapıyoruz yani. Evet, abiyle birazcık muhabbet ettik. Dizi bitince biz de otomatik olarak taksileri de aldılar bizden. Ben de Los Santos'a geldim.
Evet, gidiyoruz. Bak ben deli şoförümdü bak mesela. Bu traktör sollamayı ben çok iyi yaparım. Deli şoförüm ben, deli. Çok hız yaparım. Aa, çarpmayalım da istediğimiz kadar yoldan al işte. Ya bu olan şeyler ya, bu olacak yani. Ufak sığık. Aha. Evet, ön far gitti. Aa! Taksinin başı gitti. Taksi yazısı gitti. Aman bir şey olmaz, bir şey olmaz neyse. Sorun yok, sorun yok, hiçbir şey olmadı. Sadece taksi yazısı gitti, bir şey yok. Deli şoförüm dedim, nazar değdi. Deli şoförüm dedim, nazar değdi. Taksinin kafası gitti. Bir şey olmaz. Yani 225 dolar. Yeni yolcumuzu alalım hemen. Ve evet, yeni yolcumuz da hemen geldi. Bu video 20 like, eğer ki bu video 20 like bulursa GTA 5 taksici olmak 2 gelecek. Evet, 20 like bulursa eğer bu video GTA 5'te taksici olma 2'yi çekeceğim. 20 like olursa bu video GTA 5'te taksici olma 2'yi çekeceğim. Sen neye gidiyorsun? Şuraya da bakalım. Oo, diğer uca götürüyorsun sen bizi ya. Hemen şu aradan aradan gideriz, bir şey olmaz. Bununla muhabbet etmeyeceğim ya. Bununla muhabbet etmeyeceğim. Bunun muhabbeti sağmaz. Seninle muhabbet etmeyeceğim. Nerelisin? Ha, buralıymış bu. Los Santosluymuş. Ben de Türk'üm. Türkiye'liyim ben de. Ha, sonradan geldik biz de. Los Santos'a yerleştik sonradan. İşte böyle takılıyoruz buralarda. Biz de Akasya Durağı'ndaydım ben eskiden. Dizi bitince bizden taksiyle yaptılar. Ben de işsiz kaldım. Geldim burada Los Santos Belediyesi'nde taksicilik yapıyorum. Evet. Los Santos Belediyesi'nde taksicilik yapıyorum. Aralardan gidelim. Evet. Aralardan sıyrılıyoruz. Deli şoför iş başında. Evet. Deli şoför iş başında.
Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. 200 abone olduk, hepinize tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. 200 abone olduk, hepinize tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle aralardan sıyrılalım. Bak işte deli şoför. Aralardan geçiyor deli şoför. Deli şoför iş başında. Al işte. Arabayı çarptık. Bir şey olmaz. İçeriden sürelim. İçeriden daha iyi sürüyorum ben. İçeriden süreceğim. Ben o yolu takip etmek istemem. Ben bunun içinden gideceğim. Dediğim gibi daha çok GTA 5 taksici olmak istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmanız yeterli. Bir de bu video 20 like olursa GTA 5'te taksici olmak 2'yi çekeceğim. Bu video 20 like olursa. Bak şimdi. Böyle aradan geçeceğim bak. Hep o hayvanın bak. Hep şu arkamdaki kamyonun yüzünden. O sağa doğru gelmese ben belki de şu an geçmiştim oradan. Yine geçtim de. Yine sürttüm az bir şey. Bu video 20 like olursa GTA 5'te taksici olma 2 çekeceğim ve daha çok böyle PlayStation'dan video çekmemi istiyorsanız veyahut da PlayStation hangi oyunları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Belirli bende her oyun yok. Bende bir FIFA 20 var, GTA var, Fortnite var, FIFA 18 var. O kadar. Bende bu 4 var. Bir de Uncharted Nathan Drake Collection var. Bu saydığım oyunların hangisini çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın, ben de çekeyim onları. Evet arkadaşlar burada bu videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere, bay bay, kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.